2011 yılından bu yana tescilli kültür varlığı olarak koruma altında tutulan Tarihi Fransız Hastanesi'nin koruma kararının Milli Eğitim Bakanlığı'nın talebi üzerine geçtiğimiz haftalarda kaldırıldığı ortaya çıkmış. Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuz Yılmaz konuyu Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine taşıyarak binanın koruma kararının neden kaldırıldığını sormuştu. Yavuz Yılmaz 30 Ocak 2023 tarihli soru önergesinde binanın yıkılmasının söz konusu olup olmadığı sorularının da yanıtını ararken, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer tarafından önergeye verilen yıkım değil restorasyon amacıyla korumayı kaldırdık yanıtı şaşkınlık yarattı. Zonguldak Valiliğinden alınan bilgilerle derlenen 16 Mart 2023 tarihli yanıtta binanın Kültür Varlıklarını Koruma Yüksek Kurulu tarafından tescilinin kaldırıldığı, Zonguldak İl Özel İdaresi tarafından aslına uygun olarak restorasyonun yapılması için çalışmalara başlanıldı. Binanın yıkılmasının söz konusu olmadığı açıklamalarına yer verilirken, Cumhuriyet Halk Partili Deniz Yavuz Yılmaz söz konusu yanıtı şu ifadelerle yorumladı. Zonguldak kent havzasında önemli bir yeri olan Tarihi Fransız Hastanesi Karabük Kültür Varlıkları Koruma Bölge Kurulu'nun 14 Haziran 2010 tarihinde hazırladığı raporla 2011 yılında tescilli kültür varlığı olarak koruma altına alınmıştır. İnşa edildiği 1900'lü yıllarda Fransız Hastanesi olarak hizmet veren binanın tescil kararı ise Milli Eğitim Bakanlığı'nın talebi üzerine Kültür Varlıkları Koruma Yüksek Kurulu'nun 27.12.2022 tarihinde almış olduğu 2283 numaralı kararın ardından kaldırılmıştır. Konuyu ivedilikle meclis gündemine taşıyarak tarihi binanın koruma kararının neden kaldırıldığını, binanın yıkımının veyahut başka bir yapıya dönüşümünün söz konusu olup olmadığı sorularının yanıtlarını aradık. Bakanlıkça dönülen yanıtı özetle binayı korumak için restore edeceğiz deniyor. Binayı sözde korumak için koruma kararının kaldırılması elbette kabul edilemez. Kanunlarımızda korunması gerekli kültür varlıklarının onarımları ve restorasyonları ile ilgili kapsamlı düzenlemeler bulunmaktadır. Bu düzenlemelerle amaç korunması gerekli kültür varlıklarının aslında uygun projelerle işin ehli kişilerce yapılmasının sağlanmasıdır. Kültür varlıklarının onarımına ilişkin çalışmalarda görev alacak restorasyon uzmanı, mimar, inşaat mühendisi, sanat tarihçisi, arkeolog, jeoloji mühendisi, şehir plancısı gibi projenin niteliğinin gerektirdiği uzmanlarca kurulan komisyonlar çalışmalara yön verir ve denetler. Koruma kararının kaldırılmasındaki görülen niyet ve yazık ki tüm bu prosedürleri ortadan kaldırmaktır. Kanunun mevzuatın arkasından dolaşmaya çalışmak kanuna karşı hiledir. Bu girişimlerle Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın koruyucu mevzuatları Milli Eğitim Bakanlığı'nın talebiyle yok sayılmıştır. Dönemin mimari tarzını ve sosyal yaşantısını temsil eden Fransız Hastanesi'nin önümüzdeki dönemlerde yıkılmasına veyahut ülkemizde sıkça görüldüğü üzere bir restorasyon faciasına uğramasına bir engel bulunmamaktadır. Sürecin takipçisi olmaya, değerlerimize sahip çıkmaya devam edeceğiz.